Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir oya motifli oya örneğiyle beraberiz. Bugün motif yapmayı göstereceğim. Motiflerimi bu şekilde önceden yapmıştım. Dilerseniz sizinle de yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar.
Küçük serumlardan kullanıyorum. Tığımı ipime sabitliyorum. Sık iğne ile sabitledim. Devamlı sık iğne ile dolduruyoruz. Dolana kadar dolduruyorum. 3 5 6 8 9 10 11 12 13. Benim 14 tane falan doluyor. Burası iyice dolmasına gerek yok. İpimiz kapatacak orayı. Arasına 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar serumumuzdan alıyoruz. Sabitliyorum. Sık iğneyle dolduruyoruz. Dolana kadar dolduruyorum. Serumumuz bazen küçük bazen büyük olabiliyor. Bunda fazla belli olmuyor. Arasına 2 zincir çekiyorum. Tekrar serumumuzu sabitliyoruz. Dolana kadar dolduruyorum. Üçüncüyü doldurduk. Çiçek oluşması için 5 tane gerekiyor. Aralarına ikişer zincir çekiyorum. Tekrar serumumuzu sabitliyoruz. Dolana kadar dolduruyoruz.
Dördüncü de bitti. Arasına iki zincir çektim. Sonuncu sıramızı alıyoruz. Sabitledim. Sık iğne ile dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi en baştaki sık iğnemizi sabitliyorum. Bir tane zincir çekip kesiyoruz. Kalan iplerimizi görünmemesi için çakmak yardımıyla yakıyoruz. Siyahlık olmamasına dikkat edelim. Bu şekilde. Şimdi içini dolduracağız. Ben iğneyle doldurmayı tercih ediyorum. İğneyle daha basit oluyor. 40-50 santimlik bir ip çift katlı yapıyorum. Ucuna düğüm atıyorum, yakıyorum. Bitirdiğimiz noktadan, yaktığımız yerden iğnemizi geçiriyorum. Sabitliyoruz. Bunun da görünmemesine, altta kalmasına dikkat edelim. Arkadan başlıyorum. Arkadan, bir arkadan, bir önden çevirerek dolduruyoruz arkadaşlar. Birleşmesi için biraz sıkıştırıyorum. Ortası görünmesin diye. Bir arkadan, bir önden ipimizi dolaştırıyoruz. Böyle yaptıkça ortası motifimiz oluşuyor. Bu şekilde bir alttan bir üstten motifimizi çevirerek dolduruyoruz. Çok zevkli bir oya. Benim çok ördüğüm, sevdiğim bir örnek. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Bu şekilde dolduruyorum. Hepsinin aynı eşitlikte olmasına dikkat edelim. Kimisi büyük, kimisi küçük olmamasına. Aynı ayarda olmasına. Bu kadar yeterli. Şimdi oyamızın tersini çeviriyoruz. İğnemi arkadan sabitliyorum. Buradan sabitliyorum. Çıkmaması için iğnemizi ipliğimizden geçiriyoruz arkadaşlar. Sıkıştırıyorum. Yakıyoruz. Bu şekilde. Kolay bir örnek. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, motiflerim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. 60 tane yapıyorum ben bir tane yazmaya. Siz ara sıklığına göre istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir oyaya ben 60 tane kullanıyorum. Umarım beğendiğiniz bir örnek olmuştur. Videolarımızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.